Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda ayrıntılı detaylı olarak beni izleyen takipçilerimi neler bekliyor olacak? İnşallah her şey kalbinizden geçtiği gibi, gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Kısa dönem kahve falınızdır. Dinleyene özel bir fal olacak arkadaşlarım. Yani şu anda beni kim nereden izliyorsa bu falım sizin olacak. İnşallah hayırlara vesile olur. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Tabii ki kanalımıza destek olmak isterseniz de lütfen abone olduktan sonra zil bildirimi sesinizi açık tutmayı unutmayın. Anında bildirim alacaksınız sevgili arkadaşlarım. Ve her zaman olduğu gibi size uyanları kabul edip uymayanları kabul etmeyeceksiniz. Zaten videolarımızı ücretsiz izleyip ücretsiz abone oluyorsunuz arkadaşlarım. Hadi bakalım iyi seyirler dileyerek hemen falınızda neler belirmiş bir göz atalım, bir bakalım arkadaşlarım. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Şöyle sizler de görün. Şuradakini gördünüz herhalde. Buradaki arkadaşlar bakın. Deniz kızı gibi, bakın kuyruğu resmen deniz kızı, vücudu kadın ve başında da dua var. Yani bu kadın çok nasipli, çok güzel bir evlilik yapacak. Bu da hemen hemen 2022 yılının arkadaşlarım ilk 3-4 ayında gerçekleşecek olan bir şey. Çok kısmetli, çok nasipli ve evleneceği kişi o kadar varlıklı ki bir daha bu kadın maddi olarak bir sıkıntı yüzü görmeyecek. Kuyruğu resmen balık gibi olmuş, vücudu kadın fakat başında dua var arkadaşlar. Şimdi zaten bu kadının karşısında başka bir kadın daha var. Bu kişiyle olması için baskı yapıyor. Alışırsın, seversin ama rahat edeceksin. Sürekli baskı yapan bir kadın var. Sürekli. Yani tabii ki o da onun kötülüğünü istemez. Eminim ki rahat etmesi için böyle bir şey istiyordur, diliyordur. Ve evet, bu kadının karşısındaki erkekle düşünecek, taşınacak, doğru kararı verip bu kişiyle bir evliliğe adım atacak. Evlilik pişman olacak mı bu kadın? Hani başkaları neticede vesile oluyor. Pişman olacak mı? Hayır, pişman olmayacak. Karşı tarafta Allah'tan iyi niyetli bir insana benziyor ki pişman etmeyecek bu kadını. Ve böyle bir evlilik gerçekleşecek. Şimdi burada sizin süpermeniniz kim bilmiyorum ama burada bir süpermen çıktı. Gerçekten süpermen çıktı arkadaşlarım. Ve şöyle söyleyeyim, sanki böyle ne zaman dara düşseniz, ne zaman sıkıntıya düşseniz Hızır gibi yetişen bir erkek var burada. Maddi manevi olarak. Siz ne zaman kendinizi kötü hissetseniz, ne zaman çok kötü durumda olsanız bu kişi gerçekten pat diye sizin yanınızda bitiveriyor. Bazen düşünüyorsunuz yani hani benim hayatımdan nasıl bu kadar haberdar olabiliyor? Benim ne sıkıntı yaşadığımı nereden bilebiliyor? Her türlü biliyor.
Çünkü sizinle ilgilendiği için sizin hayatınızda aslında merak ediyor. Araştırmalara girdiği zaman da hangi sıkıntınız varsa bu kişi elinden geldiğince bundan sonraki süreçte de hangi sıkıntınız varsa pat diye sizin yanınızda bitecek arkadaşlarım. Tabii ki Allah böyle insanların sayısını çoğaltsın. İyi insanların sayısını çoğaltsın arkadaşlarım. Şimdi burada <clears throat> tomurcuk bir çiçek daha açmamış ama tomurcuk. Yani açmaya çalışan, yeni başlamaya çalışan bir aşk ama hevesinizi kursağınızda bırakacak. S harfi var karşınızdaki kişide. Yani bu aşk hani böyle daha yeni açılacaksınızdır, açıldınız, daha güvenemiyorsunuzdur. Çok fazla gönlünüzü kaptırmayın derim. Çünkü bu S harfli olan kişi o sizin tomurcuk gibi açan, açmaya çalışan aslında o çiçeği boynunu büktürüyor. Yani sizin hevesinizi kursağınızda bırakabilir. Siz madem ki böyle bir yola çıkıyorsunuz, böyle bir niyete giriyorsunuz. Ciddi bir insanla olsun değil mi? Bunda pek ciddiyet göremedim açıkçası. Hani ortaya böyle bir şey yapmış, sizden haber bekliyor ama olumlu da olsa, olumsuz da olsa onu çok fazla etkilemeyecekmiş gibi duruyor arkadaşlar. Yani o yüzden böyle bir şey yaşıyorsanız şu anda etrafınızda böyle bir tatlı telaş ya da böyle kalbinizde kelebekler uçuşuyorsa çok fazla bu kişiye itibar etmeyin derim. Şimdi burada hanenizden mi, hanenizin dışından mı yoksa çok yakinen tanıdığınız birisi mi bilemiyorum arkadaşlarım. Bunlar tedavi gören iki kişi. Yani psikiyatra resmen gitmişler, sanki koltukta oturuyorlar ve karşısındaki kişi bunları dinliyor. Ya da psikiyatrda demek ne kadar doğru bilemiyorum. Bir arkadaşımız bile bizim derdimizi yeri geliyor belki saatlerce dinliyor. Öyle desek de olur. Zaten tek bu kişiyle konuşabilen bir yapıya sahip. Kimseyle çok fazla konuşamıyor, özel konularını anlatamıyor. Ama şöyle baktığımızda evet burada resmen bu kişiye içini döküyormuş gibi. Yani karşıdan aslında bir medet bekliyor. Bir medet umuyor. Bana yardım edebilir mi? Derdime çare bulabilir mi? Diye bir medet bekliyor. İnşallah bu medeti bulacak, görecek. Çünkü anlatamayan insanlar, yani başkasıyla konuşamayan bir insan gerçekten taş olsa çatlar. Muhakkak ki herkesin bir tane bile olsa güvendiği bir insan vardır. Anlatabileceği. Hadi hiç kimse yok diyelim, insanın bir annesi babası vardır. Anneniz vefat etmiştir ya da babanız vefat etmiştir ama ikisinden birisi var ise sizin en büyük dinleyiciniz aileniz olsun arkadaşlarım. Yani bir başkası olmasın, bir başkasına çok fazla derdinizi, sıkıntınızı arz edemezsiniz. Anlamazlar ya da anlamak istemezler.
Şimdi burada resmen uzaylı çıkmış burada. Bu uzaylılar zaten yakında uzaylı istilası başlarsa ona da hiç şaşırmam. Çünkü her şey o kadar çok hiç hayır mümkün değil dediğimiz şeyleri yaşıyoruz ki. Yani resmen burada bir uzaylı çıkmış. Yani siz bir kişinin aslında varlığını biliyordunuz ama bu kişi sanki tarihten adını sildirmiş, izini kaybettirmiş. Siz bu kişiye asla ulaşamıyorsunuz. Ve artık bu kadın mı erkek mi izleyen tabii ki dinleyene özel olduğu için karşınızdakini sizin kadın takipçilerim erkek, erkek takipçilerim karşınızdakini kadın olarak düşünün. Böyle bir durum yaşıyorsunuz. Ulaşamamak, izini kaybettirmiş, resmen bir dediğim gibi uzaylı gibi, hani dün vardı belki 2 yıl önce vardı ama şimdi yok. Asla bir iz yok. Hiçbir şey yok. Ulaşamıyorsunuz. Ve sizin sormak istediğiniz şeyler var bu kişiye. Sormak istediklerinizi de geçtim. Sizin bazı şeyleriniz yarım kalmış. Bu yarım kalan şeyleri kafanızda toparlamanız gerekiyor. Toparlayamadığınız için şu anda net bir karar da aslında veremiyorsunuz. Ama uzun zamandan beri siz sanki bu kişiyi arıyor gibisiniz. Arıyorsunuz ama hiçbir şekilde ulaşamıyorsunuz. Nedense ulaşamıyorsunuz arkadaşlarım. Böyle bir tuhaf durum yaşıyorsunuz. Şimdi gelmiş bir sıkıntı. Evet, mevcut bir sıkıntınız var. Şu 2-3 gün önceden bir sıkıntı hanenize uğramış. Kalbinizde böyle pıtır pıtır olmuş. Bu sıkıntı sanki hiç gitmeyecekmiş gibi üzülmeye başlamışsınız. Bu sıkıntı geldiği gibi gitmesi de tez olacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Evet, hiç beklenmedik bir anda gelmiş ve gerçekten de bakın M harfli bir, şöyle göstereyim. M harfli bir kişi yüzünden gelmiş bu sıkıntı. Hanenizde artık bu sıkıntıyı o haneye getiren kişinin adında ya da soyadında M harfi var arkadaşlar. Yani bu haber tez gelmiş, beklenmeyen bir anda gelmiş ama tez vakitte de bu haber, bu sıkıntı sizden geri çıkıyor, hanenizden geri çıkıyor. İnşallah ferahlı haberlerinizi de alacağımız günler yakındır arkadaşlarım. Şimdi burada bir yaprak, o kadar güzel bir yaprak ki sanki o kadar güzel yaratılmış ki şükürler olsun. Ve bu yaprağı, yani bu sizin bahçenizde olan bir ağaç olabilir, o ağacın yaprakları olabilir. Bakmaya doyamadığınız ya da evdeki bir çiçeğin yaprağı olabilir. Siz baktıkça, onunla konuştukça onun daha verimli bir hale geldiğini görüyorsunuz. Diyorsunuz ki bazen keşke insanlar da böyle olsa. Severek ya da konuşarak böyle güzel kalabilse. Ne yazık ki olmuyor ama siz sanki bütün enerjinizi artık çiçeğe, böceğe, hayvana, bunlara vermişsiniz. İnsanlara pek fazla güvenmiyorsunuz açıkçası. Güvenmediğiniz için de bunlar sizi deşarj ediyor arkadaşlarım. Size iyi geliyor, ruhunuza iyi geliyor, size iyi geliyor. Tabii ki onlara güvenebilirsiniz. Ama yani hiç de tanımadığınız bir insana tabii ki güvenemezsiniz. Orada hemfikiriz zaten arkadaşlarım.
Şu da tabağımız arkadaşlar. Yani düşmesine düşmüş de bir de yanından da bir kadın gelmiş. Kalkmaması için hala düşmesini düşmüş, hala oraya bastırıyor. Yani iyi niyetli kadınlarımız olduğu gibi tabii ki yani böyle düşünenler de, çok farklı düşünenler de var. Tabii ki onlar da kim bilir ne yaşadı bilemeyiz insanların iç dünyasını yaşadıklarını. Fakat sizin hanenizde bugüne kadar olan biten her şeyin bir kişi yüzünden olduğu net çıktı. Her şeyin bir başlangıcı olduğu için bir sonunun geldiğini, yani bu sıkıntıların sona doğru yaklaştığını da gösteriyor arkadaşlar. Size ulaşacak olan bazı haberler var. Bu haberler şöyle söyleyeyim, siz o kişinin aklındasınız. O kişi artık kimse. Merak ediyorsunuz ya, ben acaba beni düşünüyor mu, biliyor mu, hatırlıyor mu? Evet, siz o kişinin aklındasınız. Fakat o hatırlamamak istiyor. Yani bu kendi elinde ve kendisi yapıyor bunu. Aklındasınız ama aklına getirmemeye çalışıyor. Çünkü aklına getirdiği zaman o gün bir sıfır başlamış oluyor. Yani o sıfırla başlamış oluyor. O yüzden çok fazla düşünmemeye çalışıyor ama sizin bu ortaklığınız, bu aşk ortaklığınız, kader ortaklığınız, nasip ortaklığınız bakalım hangi gün birleşecek? Eğer iki kişinin de zaten hayatında birisi yoksa muhakkak ki bir gün olacak arkadaşlarım. Canlarım, hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Hoşça kalın.